Tekrar genel başkan da aday olacakmış. Yahu insan da zerre utanma olur ya. Zaten yani yaşı gelmiş, belli bir yaşın üzerine çıkmış. Yani artık bu yaştan sonra bütün bu gençleşen Türkiye'de, üstelik de yeni CHP yönetimi ilk defa bir seçim kazanmışken sen hala ben genel başkan olacağım falan. Neyin hırsı bu? Bu meğersem ne kadar sessiz bir, neyse söylemeyeyim yani. Vardır böyle hani kokusu çıkar sesi çıkmaz ya. Bu öyle bir şeymiş ya. Hala yani diyebilir ki ya ben siyasete meraklıyım. Ülkem için yapacağım şeyler oldu diyorum. Bu yüzden bir ofis tuttum. Çalışıyorum. Akıl soran olursa kendi aklımca veriyorum. Ona akıl soranda da akıl yoktur da. Şimdi bunu da demiyor. Ben hala genel başkan olacağım. Yarın genel başkan olsun, yarın Cumhurbaşkanı adayı olmaz ise hiçbir şey bilmiyorum. Ve yine kaybeder ve yine der ki ya ben olmayacaktım, bana ol dediler, benim niyetim yoktu, etrafta yine dolmuşuna geldim. Ya ben bu beyefendinin gerçekten hangi ajandayla kimin için hareket ettiğini çok merak ediyorum. Çünkü bu normal değil.